Şu an çok şükür en azından şuradaki evleri kurtardık. Rabbim güç kuvvet versin çalışan herkese.
Canla başla mücadele ettik halkımızla beraber.
Sanki kıyamet koptu yani.
Bir hayat kurtarabilecekseniz hayatınızı tehlikeye atabilirsiniz.
Aşağıdaki evi kurtardık, yukarıdaki gidiyor işte.
Gitmem lazım. Şefimiz de geldi, amirim geldi. Müdahale etmeye başlayacağız. Çünkü aşağıda ev tehlikeye giriyormuş.
on iki yıldır İstanbul İtfaiyesi'nde çalışıyorum. Ee, Milas'ta bulunan kriz merkezine tabi olarak çalışıyoruz. Onlardan gelen ihbarlar doğrultusunda hareket ediyoruz. Yangın bizim yetişebileceğimiz bir mesafedeyse, yani bizim hortum boylarımıza yetişebileceğimiz bir mesafedeyse, arazi bizim girebileceğimiz şartlara elverişliyse, çok aşırı sarp değilse, yangına kadar e, hortum çekiyoruz. E, yangının oluşturduğu hattı söndürüyoruz ve akabinde de yerde tütmekte olan kökleri ve dal parçalarını aktarma yaparak soğutuyoruz. Yani bu saatler alan bir işlem. Ciddi anlamda çok fazla emek isteyen bir işlem. Taktiksel anlamda baktığınızda itfaiye ne kadar şey çok şey kurtarabilecekse o kadar çok şeyini riske atabilir. Bir hayat kurtarabilecekseniz hayatınızı tehlikeye atabilirsiniz. Ama hiçbir şey kurtaramayacaksınız bütün çabanızın ve fedakarlığınızın sonunda. O zaman çok şeyi risk atmaya gerek yok. Ön safta çalışan itfaiyeciler bunu asla böyle düşünmezler. Zaten itfaiyeciler ilk anda hücum ederler. Bir, bir ta ki biz çık diyene kadar, biz çık diyene kadar girerler. Onlar hedefe odaklanırlar. Arkada duran kişiler de onlara odaklanmalılar.
Söndü mü? Tehlike geçti mi? Nasıl? Hocam evlere sirayet engelledik. Şu an çok şükür burada tehlikeli bir durum kalmadı. Amacımız, önceliğimiz zaten evlere sirayeti kesmek de vatandaşımızın evlerini korumaktı, canını, malını. Şu an çok şükür en azından şuradaki evleri kurtardık. Rabbim güç kuvvet versin çalışan herkese. Bütün gücümüzle, her şeyimizle buradayız. Devletimiz yanımızda çok şükür. Halkımız yanımızda. Şu an hepimiz tek bir yüreğiz. Canımızla, kanımızla, elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışacağız. Her daim hazırız.
İtfaiye teşkilatına baktığınız zaman Türkiye'de zaten bütünleşik bir itfaiye sistemi yok. Bu olay tabii ki Orman Bakanlığı'nın koordinesinde çözülmesi gereken bir olay. Ormanın yetki alanında, Orman Genel Müdürlüğü'nün yetki alanında gerçekleşen bir olay. Bizler de hepimiz de ona tabiiz. Buradaki orman şef, orman bölge şeflerine gidiyoruz. Diyoruz ki şefim ne şekilde size yardımcı olalım? Onların verdiği direktifler doğrultusunda kendilerine maksimum yardımı yapmaya çalışıyoruz. Kimi zaman inisiyatif alsak da onların bize çizdiği çerçeveden dışarı çıkmamaya özen gösteriyoruz. Şimdi tabii itfaiyecilik mesleği ciddi anlamda motivasyon odaklı bir meslek. Yani hiçbir engel tanımıyorlar itfaiyeciler gerçekten. Yani bir fizik, çünkü sonuçta siz de görmüşsünüzdür. Bir noktaya gidildiği zaman o kadar uzun mesafe bir hortum atılır ki bu yapılamaz diye düşünürsünüz. Yani öyle bir çalıların içinden geçerler ki bu yapılamaz diye düşünürler. Bizim arkadaşlarımız vardiyaları on iki saat, on ikişer saat, on iki saat durmadan çalışıyorlar. Ee, daha sonra değiştiriyorlar. Bu gerçekten fiziksel olarak, aktif olarak çalışmak için çok uzun bir süre. Ama itfaiyeciliğin şöyle bir özelliği var. İtfaiyeciler hiçbir zaman vazgeçmezler. Yani ve o hedef gerçekleşene kadar ve korunabilecek alanlar korunana kadar orada kalıp mücadeleyi sürdürmek isterler. Onları geri çekmek de çok zordur. Ve hatta kimi zaman işte yangınların arkalarına dolaşabileceğini, fazla ileri gitmemelerini söylememize rağmen başka noktaya gidip tekrar oraya geldiğimizde arkadaşları ormanın derinliklerinde işte alevlerle mücadele ederken, yangını adeta kovalarken çalı çalı her bir çalıya geçişinde bir hortum daha atarak peşinden giderek Kovalarken buluyoruz. İşte bu çalışma azmi ve işi noktalama azminin tam bir göstergesi.
Yaşayarak bir cehenneme yaşıyorsun ya. Hani hani bir sanki kıyamet koptu yani. Anlatılmaz yani gördüğünüz gibi. Oradan oraya koşarken yani ağrısını ağrısını da hissetmiyoruz.
Aşağıdaki evi kurtardık, yukarıdaki gidiyor işte.
Bas abi şu oralara. Öne içine bas.
Şehir itfaiyesiyiz. Ee, Ormancılar işte Orman Bakanlığı'na bağlı bir itfaiye teşkilatı. Ee, tabii onların taktikleri çok farklı. Onlar genellikle e, feda edilebilecek bir kısmı ayırırlar ve yangının bir noktaya geçmesini arazözleriyle engellerler. Ee, biz biraz daha küçük bir müdahale modeli uyguluyoruz şehir itfaiyesi olarak. Çünkü şehirde böyle kırsal alanlar yollara çok yakın olduğundan doğrudan orman dahiline girip veya arazi dahiline girip araçtan hortum çekmek imkanımız oluyor. Ama orman ekipleri daha çok onlar da dediğim gibi savunulabilir alanları tutarlar ve savunulamayacak kısımları feda ederler. Böylelikle daha büyük bir zararın önüne geçmeye çalışırlar.
Ee, büyük yangın olduğu için parçalar halinde e, belirleyip o şekilde söndürüyoruz. Ee, bir parçamız kaldı, onu da söndürdüğümüz zaman bu yangını söndüreceğiz. dokuz gündür burada çalışıyoruz. Ee, dokuz yıllık memurum, hayatımda böyle bir yangın görmedim. Gerçekten e, gözün olabildiği her yer yandı. Canla başla mücadele ettik halkımızla beraber. Ee, çok üzülüyoruz. Hiçbir vatandaşımızın gözyaşının akmasını istemiyoruz.
Ben yıllık izne çıktım da geldim. Memleketimi kurtarmaya.
Bazen köyü boşalt, tahliye et emri geliyor. Yani bu gerçekten bizim istemediğimiz, hoşumuza gitmeyen ve asla yapmak istemediğimiz bir şey. Ee, bu çünkü oradaki insanları biz kesinlikle yalnız bırakmak istemiyoruz ama e, tabii ki bu tahliye emri geldikten sonra oradaki bütün lojistik imkanlar kesiliyor. Yani oraya su gelmiyor, oraya diğer sivil destek birimleri gelmiyor ve biz de en azından makul bir seviyeye çekilmek zorunda kalıyoruz. Bu iki defa başımıza geldi şimdiye kadar. Allah'tan o ana kadar, tahliye emri çıkana kadar ki ana kadar yaptığımız çalışmalar köyün yanmasına mani oldu. Onunla seviniyoruz ama gerçekten o noktalarda geri çekilirken kendi arkadaşlarımızın içinden bile ağlayanlar oldu yani.
Buradaki yangın sönmeden kimse burayı terk etmek istemiyor. Ya da en azından yerel kaynaklarla çözülebilecek seviyeye düşmeden hiçbirimiz burayı terk etmek istemiyoruz. Bırakmanız gerektiği yerde, çaresizlik yaşadığınız yerde en zor anı o. Yani kurtarmanız gereken bir şey var, bir hayat var veya bir mal var ve kurtaramıyorsanız işte bu çaresizlik anı o. Bu gerçekten insanı çok üzen bir şey, itfaiyeciyi. Bu bir insanın evi olabilir. Biz şimdi ona ev olarak bakabilir, basit derme çatma bir yer olarak bakabiliriz ama o evler o insanların her şeyi. Dolayısıyla oradan bir parça bile kurtarabilmek o insanlar için çok önemli. Bunun kurtarılmasıyla görevli teşkilat da itfaiye teşkilatı. Dolayısıyla işini yapamamış olmak, görevini yerine getirememiş olmak, engeller sizden kaynaklanmasa bile insanı çok özen, üzen bir şey. Gecenin saat üçünde biz buraya geldik bu bugün de. O gün burada geldiğimizde elliden fazla gönüllü vardı. Hepsi çok genç insanlardı ve dediğiniz gibi sırtlarına bu ilaçlama makinelerine su doldurup buradaki ağaç köklerini söndürüyorlar ki aslında çok efektif bir sistem. Yani çünkü her yere hortum götüremeyeceğiniz için elinizde bir kazmayla, baltayla gidip alevi ayırıp kalan tütmeleri de, o tüten yerleri de ıslatmak gerçekten çok efektif bir sistem. Bu işi yaptılar. Bizim araçlarımızın hortumla gidemeyeceği yerlerde onlar gidip bu küçük közleri söndürdüler ve gerçekten çok büyük iş başarmış oldular. Köyü kurtardılar diyebiliriz yani. Yüzlerce metre hortum çekiyoruz ve her aracımızda sadece beş itfaiyeci var. Gönüllülerin katkısı olmasa, onlarca insan gelip de o hortumun ucundan tutmasa bu kadar sarp arazide, bu kadar çok çalının, dikenin arasında bunları taşımak mümkün olmaz. O yüzden onların belki de bu afetin gerçek kahramanları diyebiliriz. Köylüler bu yangınla mücadelede gerçekten bize çok destek veriyorlar. Su tankerlerinin girmediği yerlere kendi traktörleriyle su taşıyorlar. Hatta bazı yerlerde sadece onların traktörlerinden su alabiliyoruz. Aynı zamanda insan gücü olarak da yardımcı oluyorlar. Temizlenmesi gereken kökleri, ağaçları yönlendirmemize temizliyorlar. Bunun dışında buradaki ihtiyaçlarımızı gideren su, yemek gibi ihtiyaçlarımızı yani gönüllüler var ve gönüllü kuruluşlar var. Bunlar da gerçekten burada çok ciddi anlamda lojistik destek sağlıyorlar.
Gerçekten buradaki mücadelenin ayrılmaz bir parçası. Bu kendiliğinden organize olan halk gücü.